Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Oley! Bugün sizlerle beraber benim Brawl Stars hesabımdan kaç kupam var, adım ne, kullanıcı adım ne, kaç tane karakterim var, her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Ve birlikte birkaç oyun oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk öncelikle benim kaç kupam var burada görüyorsunuz. 3604 tane kupam var. Daha yeni başladım ben bu oyuna arkadaşlar. Yani biliyordum. Simgem bu arkadaşlar. Normalde en sevdiğim savaşçı bu değil arkadaşlar da. Yani görünüşü olarak o diyebiliriz. Şimdi benim savaşçılarım kaç tane var? 29 tane var arkadaşlar. 30 bile olmadı şu an arkadaşlar. Ben Bibi ile oynamak istiyorum. Bibi ile oynayacağız. Uy, Bibi ile. İsteyen beni ekleyebilir. Burada adım var. Bu iki yerde adım var görüyorsunuz ki. Benim <clears throat> kulübüm var. Daha yeni açtım. Yani ben şey yaptım arkadaşlar. Benim bir tane kulübüm vardı. Bayağı bir kişi vardı. Ama bu kulübü daha yeni açtım. Kardeşim var. Kardeşimin arkadaşı var. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz birlikte bir oyun oynayalım. Daha hiçbir şey açmadım arkadaşlar bu arada. Şimdi benim canım knockout oynamak istiyor diyelim. Hemen oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bunu beklemek birazcık sıkıcı oluyor. Yeee, başladı. Daha fazla Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin? Kaç like gelsin arkadaşlar? Bir 8, 80 falan gelsin, tamam mı? Ay, çok kötü olmuş şu an. Ay, herkes öldü. Ben tek kaldım, o yüzden ben de öldüm arkadaşlar. Maalesef kaybettik arkadaşlar. Çünkü yani herkes de şey olmuştu. Bir yerlere ilk önce sığınmamız gerekir arkadaşlar bu arada. Gelin lan gelin. Sıkıyorsa gelin. Ay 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 ay, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. <laughs> Sıkıyorsa gelin de. Öldüm. Bir kişi kaldı ve maç bitti arkadaşlar. Çünkü çok kötü oyuncular var ya. Şu an benim arkadaşlarımda kuzenlerim falan var. Onlar bunlardan daha güzel oynuyor. Normalde ben de biraz kötü oynadım ama arkadaşlar kötü olunca sen de kötü oynuyorsun arkadaşlar. Ama maalesef şu an yok. Arkadaşlarım bunlar arkadaşlar. 10 tane var.
Şimdi ben savaşçı olarak Mortis seçiyorum ve oynaya basıyorum arkadaşlar. En sevdiğiniz Brawl Stars oyun ne? Ve bana sorular sorun. Nasıl videolar çekeyim? Brawl Stars ile ilgili hangi oyunu oynayayım? Kaç kupam var? Hangi karakterle oynayayım? Onunla ilgili sorular sorun. Bunu yap, bunu yap, bunu yap deyin. Ben sizinle ilgili sizin söylediğiniz videoları çekeceğim, tamam mı? Sırayla. Siz yani yazın yeter, yazın. Yazmıyorsunuz sonra da kızıyorsunuz ya. Ben şu an oynuyorum bu arada. Bir kişi öldürdüm. Bir yürü git ya. Bir yürü git. Ay ay öleceğim. Bir yürü git Allah'ını seviyorsan. Nasıl kaybettik lan? Aa, ben fark etmemişim arkadaşlar. En iyisi hemen atılmamak. Gerizekalılar hemen atılıyorsunuz ya. Arkadaşlar neden bunu? Neden böyle? Ay, onu hemen öldür. Arkadaşlar turu kazandık. Bunu da kazanırsak kazanıyoruz. İki kere öldüm galiba. Ay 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 öldüm. Öldüm artık. İki kere öldüm. Neyse iyidir. Kaybettik. Arkadaşlar neden kaybediyoruz? Benim bir tane şeyim vardı arkadaşlar. Ben de Nita ile oynayacağım. Nita benimle çok güzel oynuyor. Nita nerede? Nita, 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 Nita. Heh. Ne oynasam? Çift hesaplaşma oynayacağım Nita'yla. Arkadaşlar siz bana yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Çünkü ben yorumlarda çok bekliyorum. Hep bakıyorum yorumlarıma falan. 500 kişi görüyor, 600 kişi görüyor, değişiyor yani. O yüzden bir şey yazmıyorsunuz. Ve hangi takımlı olduğunuzu da yazın. Hemen hemen öldü ya. Hiçbir şey kazanamadık. <gasps> Dur, biriler geliyor. Adam ölüyorum arkadaşlar. Yardım edin. Hayır gittim. Oha arkadaşlar kurtuldum ya. Daha bir tane var benim hızım. Ben bunu 10-11 tane yapmalıyım arkadaşlar. Yoksa gebereceğiz. Ay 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 yardım etmiyor ki bu bana.
Ya bir 10 saniye. Arkadaşlar çok kötü oynuyor. Bir yürü git ya. Tebrikler de kazanmadım. Bir şey de kazanmadım. Bu ya. Öf, ben de bari Carly ile oynayacağım. Hayır Charlie, Charlie, Charlie. Bunu konuşuyorsa ben sinir oluyorum arkadaşlar. Charlie, Charlie, böyle konuşuyor. Ay Colette çok güzel bu arkadaşlar, Colette. Bir de gülüyor. Ha. Hemen atılın yani. Çok havalıyım gibi atılıyorlar hemen arkadaşlar. Sonra da ay geldi bu. Geldi bu. Colette geldi. Oy, öldürdük. Yeah. Ay. Ay öldüm arkadaşlar ilk defa. Sen kaç, sen kaç. Kaçsana sen. Aa, kazandık arkadaşlar, çok güzel. Ay çok kötü oynamışım ama. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Ay bunu açalım birlikte. Olmadı neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bana yorumlara bir şeyler atın işte. Hadi bay bay.